Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu arkadaşlar. Hangi konudaydık? Bedel konusunda bir şeyin yerine başka bir şey getirmek manasına geliyor idi. Şimdi ikinci başlığımız ise sin harfinin sad harfi olarak yazıldığı yerleri göreceğiz. Şimdi arkadaşlar kitabımızda sirat, siratun yani siratu Kur'an'da geçtiği her yerde aslında sin harfi ile olması gerekirken sad harfi ile yazıldığını görüyoruz arkadaşlar ve Kur'an'da bütün bu kelimelerde sırat kelimesinde hepsinde aynı. Bakara suresi bakın yine önemli çünkü yine vakıfta medreselerimizde ezberletilen sure. Ve yebesutu kelimesi arkadaşlar yine sin harfinin sada harfiyle yazıldığı yerlerden. Yalnız şöyle bir durum var. Fark ederseniz Resmi Osmani'de sada harfinin üzerine sin harfi konuluyor arkadaşlar. Bu demek oluyor ki size püf nokta, yani eğer zaten Medine Mushafı'nda okuyorsak burada anlıyoruz ki harfin üzerine geldiğinden dolayı bizim kıraatimizde sin harfiyle okunacak. Ve yebesutu şeklinde. Yine işte arkadaşlar Araf suresi 69. ayette yine bestoten kelimesinde yine sin harfi burada. Tur suresi 37. ayette bunu açıklayacağım inşallah. Burada sin harfi gördüğünüz gibi alta gelmiş. Burada hocamın notuyla da yine açıklayacağım. Yine bir musaytir kelimesinde Gâşiya suresi 22. ayette de arkadaşlar gördüğünüz gibi sad harfi üzerine yazılmış. Bütün bu kelimeler çeşitli kıraatlere imkan verilecek şekilde sad harfi üzerine yazılmıştır. Mesela baktığımızda Bakara suresi 245. ayette arkadaşlar gördüğünüz gibi Resim Osmani Medine Musafları dediğimiz musaflarda böyle geliyor ve böyle geldiğinde harfin üzerinde sin harfi gördüğünüzde aslında bizim kıraatimizde sin harfiyle okunduğunu da bilelim arkadaşlar. Bilgisayar hattı Kur'an-ı Kerimlerde bir sıkıntı Bu noktada direkt neyle okunuyorsa bakın neyle okunuyorsa direkt sin harfiyle yazıldığı için zaten bu yazımlar Resmi Osmaniye'ye ait yazımlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim kıraatimizde sinle okunduğu için bilgisayar hattı Kur'an-ı Kerim'de direkt sinle getirdi zaten. Ve yebesutu şeklinde getirdi. Ama dediğim gibi Resmi Osmani kullandığımız için medresemizde artık bunu zorunlu hale getirdiği için arkadaşlar Musaf'ta bu şekilde gördüğümüzde bilin ki buradaki sin harfi sad olarak yazılmış. Lakin sin ile okuduğumuzu bilelim. Şimdi hocamızın notunda bu güzel bir şekilde yine açıklanmış. Arkadaşlar yebesutu şeklinde bakın yazılmış ama Hafs rivayetinde sin ile okunur. İşte bes sad harfiyle yazılmış ama bizim kıraatimizde arkadaşlar sin harfiyle okunur. El musaytirun arkadaşlar gördüğünüz gibi Hafs rivayetinde sad veya sin harfiyle okunabilir. Sad harfi ile okuyuş ise muteber bir okuyuş olarak bunu da notlarımıza alalım. Gâşiye 22. ayet bir musaytir kelimesi arkadaşlar. Şurayı bakın. Şimdi şu D maddesinde ne dedik? Sad ve sin ile okunabilir. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sin harfi sad harfinin diğerlerine nazaran bakın diğerleri üstte geldi. Bu altta geldi. Ne diyoruz? İkisiyle de okunabilir. Lakin arkadaşlar sad harfi ile okumak nedir? Muteberdir. Yani daha evladır diyebiliriz. Gâşiye 22. ayette de arkadaşlar bir bakalım. Direkt Resmi Osmani'de arkadaşlar sad ile gelmiş. Hani ne üzerine sin var ne altında sin var. Hani bunu özellikle göstermek istedim. Burada da direkt zaten bizim kıraatimizde sad harfi ile okunmuş. Lakin yine bilelim ki arkadaşlar bu kelimelerin hepsi sin harfiyle yazılacakken sad harfi ile yazılmıştır. Tekrar edecek olursak bakın tekrar ediyorum. Bestoten ve yebesutu kelimesi gördüğünüz üzere geldiğinde yine buradaki sad harfler sin olarak yazılmış. Lakin Hafs rivayeti yani bizim kıraatimizde Asım kıraati Hafs rivayeti ne göre arkadaşlar sin ile okunur. Tamam. El musaytirune el musaytirune sad harfiyle okudum. Şimdi bir de sin harfiyle okuyayım. El musaytirune Arkadaşlar bu ikisi de okunabilir ama sad harfiyle okunması muteberdir. O yüzden de zaten sini sad harfinin altına getirmiş. Bakın dikkat edin. Son şıkkım, yani son kelimemizde ise arkadaşlar direkt sad harfiyle okunmuştur bizim kıraatimizde. Ama yine hangi başlık altında aldık? Yazılma hususunu aldık. Bunların hepsi aslında sin harfinin sada harfi olarak ne yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Yazıldığını görüyoruz. Evet, bütün bu kelimeler çeşitli kıraatlere imkan verilecek şekilde sad harfi ile yazılmıştır. Hocamızın notuna bakalım. Ekstra bir şey var mı? Ekstra bir şey yok. Tamam. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.